Hop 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 hop.
Ay ben çok özür dilerim ya.
Hiç problem değil. Eski püskü bir şey zaten. Selim ben.
Ben der. Yeni edebiyat öğretmeni. Çocuklar arasında adınız hızlı yayıldı.
Ya evet, ilk dersimiz biraz hareketli başladı da ondandır.
Ben de Bahar, rehberlik öğretmeni. Keşke çocukları sınıftan uzaklaştırmadan önce bana bir danışsaydınız.
Keşkelere takılmak yerine iyi kilere odaklanmıyor muyduk? Hani diyorum pozitifte kalmak için.
Psikoloji kitaplarında değil ama duvar yazılarında öyle yazıyor. Doğru.
Bir dahaki seferi bu tavsiyenizi unutmayacağım. İyi günler Bahar Hanım.
Melisa, nereye?
Dışarı çıkıyorum babacığım. Malum. Okul bugün biraz sıkıcıydı da. Çok mu aradınız yine edebiyat hocasını baba?
Beğenemediniz mi küçük hanım?
Hı hı. Ziya Hoca'nın yerini tutamaz.
O zaman kıymetini bilseydiniz Ziya hocanızın. Geç kalma. Duydun mu beni? Kime diyorsam.